Sayın Divan Başkanım, değerli divan üyeleri, derneğimizin değerli genel başkan ve yöneticileri, TÜRMOB'un değerli genel sekreteri, odamızın başta oda sekreterimiz olmak üzere değerli yöneticileri, değerli kurulist arkadaşlarım, değerli dernek başkanları, Eminönü Şubemizin çok değerli üyeleri, sizleri İstanbul Mali Müşavir Odası adına sevgi ve saygıyla selam vererek hoş geldiniz diyorum. Şimdi benden önce konuşan arkadaşlarım, başta divan başkanı olmak üzere biraz geçmişten bahsettiler. Ülkede yaşadığımız son acılardan, sıkıntılardan bahsettiler. Bir kere bunlara katılmamak mümkün değil bir insan olarak. Aslında taşlar da tam yerli yerine oturmuyor. Bizim bir şiarımız var. Bu da eleştiriliyor. Savaşın değil, barışın muhasebesini tutmak istiyoruz dedik. Bir sürü kandan beslenen arkadaşlar bu konu eleştiri yaptılar. Ama bizi mutlu eden konu şu, bu haberi Facebook'ta 50 bin kişi ziyaret etmiş sevgili arkadaşlar. Çok ciddi bir sayıdır bu. 50 bin kişinin içerisinde birkaç bin arkadaşım beğenmiş ama 15-20 arkadaş da eleştiri getiriyor. Biz inadına barış diyoruz. Barış demeye devam edeceğiz. Ne olursa olsun. Yok. Alkışa gerek yok. Jülide Hanım, alkışa gerek yok. Şimdi bugün yaşanan olaylar tabii basın açıklamasında, basın ilanında bizim de imzamız var. Açıkça söylüyorum, gönül isterdi ki bu ilan biraz daha derli toplu olsa. Mesela 5 tane odamız yer almadı. Acaba neden imza atmadılar? Buna da bakmak lazım. Bu ülkenin başındaki olan kişi 400 milletvekili olsaydı bunlar olmazdı demeye de tepki konması gerekiyordu. Arkadaşlar, bunları konuşmamız gerekiyor. Bunları konuşmadıkça her geçen gün Türkiye farklı bir ortama gidiyor. Benden önce söz alan arkadaşlarım terörle doğudaki yaşayan insanları birbirinden ayırt etmek gerekiyor. Sabahleyin haberlerde izledim. Cizre'de onlarca şeker hastasının elektrik kesintisi yüzünden hayatlarının tehlikede olduğunu ifade ediyorlar. Beyaz bayrak takarak yollarda yürüdüğünü ifade ediyorlar. Bugün insandan yanaysak yaşanan her türlü olaya karşı duyarlı olmamız gerekli olduğunu inanıyorum. O yüzden Türkiye doğru bir sürece doğru gitmiyor. Umut ederiz bu süreç hızla gerçek rayına oturur. Şimdi Eminönü bölgesi mozaiklerin olduğu, farklı kültürün olduğu bir bölge. Ben de çocukluğumda farklı medeniyetlerle bir arada yaşadım. Rum arkadaşlarım vardı, Ermeni arkadaşlarım vardı. Sevgi içerisinde, dostluk içerisinde çocukluğumuz böyle geçti. Bize Yunan'ı düşman gösterdiler, falanı düşman gösterdiler. Halklar düşman değildir sevgili arkadaşlarım. Ama halkları birbirine düşüren, devletleri birbirine düşüren çıkar gruplarının oyunlarıyla karşı karşıyayız. O yüzden barış her şeyden önce gelmesi lazım. Savaş olduğu bir ortamda muhasebe mesleğinden bahsedebilir misiniz? Onu soruyorum ben size. Neyin hesabını tutacaksınız? Savaşın hesabını tutacaksınız. O yüzden herkes sağduyulu olması lazım. Herkes duyarlı olması lazım. Bu konudaki hassasiyetimizi, acımızı, kaybettiğimiz her insanı rahmetle andığımızı belirtmek istiyorum. Şimdi Eminönü, tabii buradaki arkadaşlarımın önemli bir kısmı Hamza Üstad başta olmak üzere Tümerler, İlkerler, isimleri onlarca arkadaşlarımız o 90 öncesi yasa çıkmadan önce dernek örgütlenmesi içerisinde olan arkadaşlarız. Büyük bir heyecanla meslek yasasına sahip çıktık. Büyük bir heyecanla çalışmaları sürdürdük. Hiç unutmam, o yasa çıktığında bir yeşil evdeki verilen bir kokteyl vardır. Bugün Zeytinburnu ifade edildi Sayın Lisanlı. Giyme sorunumuz vardı, giyme sorununu aştı bu örgüt. Müşteri nasıl konuşacağını, nasıl davranacağını o kadar bir değişimden, yenilikten geçiyoruz ki. Şimdi eleştirmek son derece kolay bir olay. Eleştiri olmayan bir toplumun ilerlemesi mümkün değil. Ama eleştiriyi vicdan ölçüsünde yapmadığınız zaman, ön yargılı yaptığınız zaman o eleştiri değildir. Bunun altını çizmemiz gerekiyor. Şimdi 26 yıldır bir meslek mücadelesi sürüyor. Biz burada, burası meslek mücadelesinin önemli bir yer olduğu için söylüyorum. Canlı örnekler burada olduğu için söylüyorum. Biz Hamza Üstad'la ayrı gruplardaydık. Sayın Tümer'le ayrı gruplardaydık. Ama hiçbir zaman birbirimize nefretle bakmadık. Hiçbir zaman suratımızı asmadık. Hiçbir zaman kişiliğimize yönelik en ufak laf söylemedik. Ve bugün birbirimizi gördüğümüz zaman, görmediğimiz zaman neredesin diyebiliyoruz. Bizi biz yapan budur sevgili arkadaşlar. Ne bu nefret, ne bu kin, ne bu öfke. Mesajımı herkes alacak, kusura bakmasınlar.
Biz kendi içimizden baktığımız zaman gelinen mesafeyi yeterli bulmayabiliriz. Bu son derece doğal bir şeydir. Ama dışarıdan bakıldığı zaman meslek odamızın konumunun son derece önemli bir yerde olduğunu biz değil başkaları bunun hakkını biliyor sevgili arkadaşlarım. Ve öyle bir kurum yarattık ki sizlerle birlikte siyasi iktidarın en büyük hedef noktası olmuştur İSMO, biliyorsunuz. Neden hedef noktası olmuştur? Yüreğimizle durmamızdan dolayı, doğru bildiklerimizi anlatmamızdan dolayı. Onlarca teftişten geçmedik mi hala teftişlerimiz devam ediyor. Bastırmaya çalıştılar, susturmaya çalıştılar. Susan, konuşmayan meslek odaları yaratılmak isteniyor bu ülkede. Bir örnek, şuradasınız Eminönü. Bir zamanlar ticaret odası vardı. Doğru mu? Ben Mehmet Yıldırım'dan önceki dönem başka bir tarih koyuyorum. Mehmet Yıldırım'dan sonraki dönemi farklı bir tarih görüyorum. Mehmet Yıldırım'dan sonra gelen oda başkanının hiç en ufak ağzından bir eleştiri duydunuz mu sevgili arkadaşlarım? Birlikte bir duruş sergiliyoruz. Yola çıkarken her şeyin en iyisini düşünmeye çalıştık. Meslektaşlarımızın her şeyin en iyisine layık olduğunu inandık. Önce insan dedik. Bu kapıdan içeri girildiği andan itibaren insanların etnik düşünceleri, siyasal düşünceleri, mezhepleri ne olursa olsun ayrı bir yerde tutmadık. Herkesi kucakladık. O yüzden bu ekip %70'ler, %80'ler oyunu almıştır, almaya da devam edecektir. Ama gelinen yolları görmezsiniz, yol almanız mümkün değil. Belki biz pazarlamamızı tam olarak oda olarak bilemiyoruz. Bakın İSMO'nun iki tane kalite belgesi var, biliyor musunuz? Bir tanesi 9001. Bu işle uğraşan arkadaşlar bilirler. İSMO'nun birçok meslek odasında olmadığını biliyor. 9001 hizmet kalite standartımız vardır. Belgemiz vardır. 1002 müşteri memnuniyetiyle ilgili olan bir belgemiz vardır. Bunlar hep hayal ettiğimiz şey meslek odamızın kurumsal bir yapıda olması ve dışarıdan bizi gözleyenlerin bize saygı duyması adına yapılmıştır. Acı bir şey söyleyeyim, o da o kadar ileriye gitti ki bazı mesleklerimiz odanın gerisinde kaldılar. Acı gerçek budur. Ben şunu anlatmak istiyorum. Çok fazla uzun uzadıya konuşmaktan yana değilim. Dünya değişiyor, süreç değişiyor. Agop abilerin elle, koltukla defter tuttuğu dönemden nereye geldik Agop abi şu anda? Ve hızla da gidiyor. E-fatura girdi, e-defter girdi. Bu değişimi görmeden, ayak uydurmadan, fukara edebiyatı yaparak bir yere gelmeniz mümkün müdür? Mesele şu, mesele bir gün gelecek bu ülkede yıllar önce söylediğimiz gibi kağıtların kalkacağını söyledik. Bir gün gelecek tüm muhasebe elektrik ortamında tutacaktır. Bunu kimse durduramaz sevgili arkadaşlarım.
Muhasebe mesleğinin geleceğini buna göre dizayn etmek zorundasınız. Şu soruyu soralım. İstanbul için konuşuyorum. 36 bin serbest büro mu doğrudur? Yapın muhasebeyi. 36 bin tane büro mu doğrudur? Yoksa az sayıda güçlerin birleştiği kurumsal bürolar mı doğrudur? Sevgili arkadaşlar, bunu önümüzdeki günlerde geleceğiz, tekrar konuşacağız. 4 yıldır anlatıyoruz. Sevgili Hıdır arkadaşımız bu çalışmanın içerisinde olan bir arkadaşımız. İstanbul Odası kurumsallaşma ilgili ciddi çalışmalar yapmıştır. Sayın Genel Sekreterin ifade ettiği gibi her zaman olduğu gibi hangi dosyayı atarsınız atın İstanbul Meslek Bürosü'nün emeği alın teri vardır. Biz bunu bıkmadan anlatmadan, bıkmadan, usanmadan anlatmaya devam edeceğiz. İşte İSMO'nun bu konuda yapmış olduğu çalışma en son genel kurulda iki tane meslek kararı çıktı. Bir tanesi haksız rekabet yazılımı. Bir diğeri hizmet kalite meslek kararı. Şimdi haksız rekabet meslek kararı ile ilgili direnenler oldu. Çok enteresandır. Bugüne kadar Maliye Bakanlığı'nın yayınladığı tarifinin düşük olduğunu söyleyen bu camia ilk defa bir yazılımla hesap yapmaya başladılar. Bu paralar yüksek, bunu nasıl alırız demeye başladılar sevgili arkadaşlar. Bir yerlerde hata var. Uyarıyorum buradan. Bunu kimse de engelleyemez. Tüm MOB odalarının hizmet kalite meslek kararını hayata geçirmek zorundadır. Çünkü bizim temel sıkıntımız şu. İşte sevgili tümerler, siz değerli dostlarım, arkadaşlarım, yıllarca şu görüntüyü vermedik mi? Mali müşavir her şeyi bilir, her şeyi yapar, her işi götürür, her işi çözer. Bu görüntüyü yıllar önce vermedik mi arkadaşlar? Bu bizim özel işimiz değil mi? Belediyesinden tut her işi yaptık, yıllarca böyle bir görüntü verdik. Artık bunlar yetmiyor. Artık bu yolla yol yürümemiz mümkün değil. Bu anlamda müşteri karşısında sadece şu anda görüntüsü bu camianın vergi ve sigorta ödettiren bir görüntüsü vardır. Eğer meslek camiasının ürettiği hizmetin kaliteli olup olmadığı kontrol edildiği gün her şey değişecektir. Buna inanın. Tüm dünyada bunu böyle yapıyor. O yüzden bu meslek kararı yayınlandı. Ben bununla ilgili iki cümleyle bağlıyorum. Güçleri herkes birleştirecek. Zor olduğunu biliyorum. Ama şu hesabı yapın. Bundan 5-10 yıl önce muhasebe ofislerinin gelir gider oranı şuydu. %70 gelir, %30 giderdi. Doğru mu arkadaşlarım? Şimdi ne oldu? Tersine oldu.